They say that love is just an illusion. I've got a lover and I don't wanna lose him. All I need is a shot of adrenaline.
Sevgili Nihat abicim. Efendim Yakamoz Kahvaltı Evi ile zaten bir marka oldun. Şimdi peynir sektörüne giriyoruz. İnşallah yüzümüzün akıyla bu işten de çıkacağız. Bizden nasıl bir dükkan istiyorsunuz güzel abicim?
Dükkanımız öyle bir olmalı ki burada Türkiye'de, Urla'da, İzmir'de hiçbir yerde olmayan bir dükkan olmalı. Zamanın ötesinde bir dükkan olmalı. Çok ileride ufukları açık bir dükkan olmalı. Öyle bir dükkan istiyorum.
Anladım. Basitmiş istediğin. <laughs> İnşallah elimizden geleni yapacağız.
Buradan da bana ölçü versene abi.
Veririz. Hazır mısın Urla? Yakamoz peynir zeytin evi geliyor. Allah utandırmasın birader. Buyurun dosyanız. Efendime söyleyeyim.
Doğru yer, doğru adres demek.
Erdinç abinin çikolatası.
Özel.
Yani özel Reyhan'dan. Teşekkürler. Çok mersi.
Afiyet bal şeker.
Sevgili abicim, orada burada arama. Sana en özel taşımı gösteriyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Haydi bakalım.
Wow.
Leno.
Evet.
Efendim 33'e 33.
Yapalım, bunu yapalım.
İnşallah yapalım. Tamam birader.
Tamam.
Teşekkürler. Hayırlısı olsun.
Dört tane şey olması yetiyordu. Spot olması yetiyordu. Şu an düğün salonlarında en ultra lüks aydınlatma oluyor.
En lüks.
Veya bir kafeler.
Abicim hayırlı işler, hayırlı günler. Biz lamba almaya gelmedik de. Kivi var mı kivi?
Kivi bizde var, var.
Bak var mı?
Kivinin cillahı var.
Arabasına, arabasına eğer yoksa arabasına.
Aynen öyle. Getir kivi yavrum, getir kivi, getir kivi.
Var mı kivi? Aha.
Bak gördün mü?
Eyvah.
Bizde kivi var, oralet var, salep var.
<laughs> Tamam, teşekkürler. Çok mersi.
Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkürler. Araban hayırlı uğurlu olsun.
Kivi sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Söyleyeyim. Urla Yakamoz Kafe. İnşallah başlayalım. Bakalım sen de dükkanla beraber çekersin. Biz orada bir koyarız. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynatacağız. Yürüyecek. Aynı şekilde kaynatacağız zaten. Tamam. Abi ver gelsin. Geliyor. Tamam yolla. Boncuk. Karate Kid filmini biliyor musun sen Karate Kid?
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin.
Until I touch my toes, I don't wanna roll, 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 roll. Wrist full of rocks and I hope. Just wanna kiss and make up one last time. Touch me like you touch nobody. Looking for a girl like me.
30 Haziran 2001 tarihinde temeli atılan Türkiye'nin İlk minyatür parkı olan Miniatürk 2 Mayıs 2003 tarihinde açılmıştır.
Evet beyler, birimiz, hepimiz, hepimiz yakamoz için. Action!
Evet, geldiler, geldiler, geldiler. Ergül Teknik geldi, Yakamoz için geldi. Ergül Teknik geldi, evet.
3, 2, 1, Yakamoz! Haydi başlıyoruz. Haydi.
So in the city, love and love and love. We don't have to stay standing together. We can do anything. I want to leave you better. I want my
Nihat abi telefon.
Güzel abi, şimdi olmaz, sırası değil.
He, takviye kuvvet de geldi.
Buyurun Urla'nın en güzel çikolataları, buyurun.
Neler yapılmış neler, neler yapılmış neler, neler yapılmış. Erdal abicim, Prenses Poştörkiş Urla'ya gezmeye gelmiş. Bize duvara astık. Öptüm. Yakamoz geliyor. Hazır mısın Urla? Hayırlısı olsun. Hayırlı uğurlu olsun beyler.
İlk sayfada dört mutlu göz, karşılaşan bakışlar. Sonra gelir bir tatlı söz, alfabemiz böyle başlar. Elden ele dolaşır yüzyıllardan beri değişmeden bir tek kelimesi. Kim yazmış, kim çizmiş, kim basmış belli değil, hecelenir bu aşk alfabesi. Bambaşkadır her sayfası, bazen dudaklar birleşir. Gözyaşları yetmez bazen, bazen bir tek söz yetişir. Elden ele dolaşır yüzyıllardan beri değişmeden bir tek kelimesi. Kim yazmış, kim çizmiş, kim basmış belli değil, hecelenir bu aşk alfabesi. Son sayfası, son sayfası, bilmem neden koparılmış. Çok aradım bu sayfayı, yazık hiç gören olmamış. Herkes kendi gönlünce yazsın bu sayfayı, ister açsın, isterse kapatsın. Sen bize aşk öğreten aşk alfabesi, sen dün vardın, yarın yine varsın. Sen dün vardın, yarın yine varsın. Bugün varsın, yarın yine varsın. Sen hep vardın, hep var olacaksın.
So they tell me that you're looking for a girl like me. So they tell me that you're looking for a girl like me.
Looking for a girl like me.
Latinas. Hey, I want a girl like Shakira. Hey, esa latina es tan rica. I wanna find me a chica que sepa vivir y que viva la vida. I need a bien bonita, elegante señorita. Girl, I want you and I need ya all of my life, yeah, baby, let's team up. I want a girl that shine like glitter, a girl that don't need no filter, the real, for real. A girl that's a natural killer. I want a girl that's a heater, hot, caliente off the meter. Hot. Yo quiero, mira, yo quiero una chica que no me diga mentiras.
So they tell me that you're looking for.
The world's a little blurry. Maybe it's my eyes. Friends I've had to bury, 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 to keep me up at night. Said I couldn't love someone, 'cause I might break. If you're gonna die, not by mistake. So where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. So tell me you come home, even if it's just a lie.
Развезло дорогу, развезло меня, плыву вниз, с углинком косяком выползаю на карниз. Закончился балет, разошлись, спектакля завтра нет. Темнота пронижет город, намажет огней, невнятный шум мотора будет петь не о ней. Ни с неба мокрого, ни земли не будут
Nihat abicim, sevgili Nihat abicim. <laughs> İnşallah istediğinden birazcık olsun yaklaşabilmişizdir. Efendime söyleyeyim. Güle güle kullanın. Allah hayırlı müşteriler versin. Efendime söyleyeyim. Teşekkürler her şey için.
Bizler de teşekkür ederiz. Ellerine kollarına sağlık. Çok çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Güle güle kullanın abicim.
Allah razı olsun.
Sağ ol güzel abicim.
Allah tuttuğuna altın etsin.
<laughs>
Allah ne muradın varsa versin. Çok mükemmel bir yer yaptın. Bizlere teslim ettin.
Beraber.
Bu bayrağı inşallah daha ileriye, seninle beraber daha ileriye, daha ileriye götüreceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Çok mersi. Teşekkürler.
Вся труппа трепетно Мной следит, когда на крыше сидит. Запустит луч луною в черный диск.